Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Alanyaspor'un transferlerini konuşacağız top komple. Alanyaspor için özel bölüm yaptık. Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Alanyaspor gençlere yöneldi. altı transfer yaptı şimdiye kadar. altısı da genç oyuncu.
Genç oyuncu.
Yani en e, yaşlısı İbrahim Kaya. O da yirmi dört yaşında. Geri kalan baya baya genç hepsi.
Genç, genç oyuncular e, bu sezon yani buna yöneldiler.
Evet.
Başkan buna yöneldi. Belki hoca böyle istemiştir. Belki başkan istemiştir, bilmiyoruz. Ama e, şu ana kadar yapılan bütün transferlerden senin de dediğin gibi en pahalısı yirmi dört yaşındaki İbrahim Kaya. Onun haricindekiler on dokuz, yirmi ve yirmi bir yaşındaki oyunculardan oluşuyor genelde.
Evet.
Burada şeyle başlayalım. Maestro ile başlayalım. Sağdan sola doğru gidelim. Çünkü en yakinen tanıdığımız oyuncu o. E, şey de, Ogundu'yu da tanıyoruz Şanlıurfa'dan.
Evet.
İbrahim Kaya'yı Bandırma'dan tanıyoruz. Evet. İzzet'i Adana Demir'den tanıyoruz. Doğru ama burada bence en dikkat çeken Maestro ile Ogundu tabii.
Yani en flaşı Maestro'dur. Çünkü birçok kulüp peşindeydi.
Evet.
Alanyaspor'a geldi.
Ogundu da öyleydi ama e, Maestro tabii Süper Lig'de oynadığı için biraz daha sanki şeydi.
Evet.
E, göz önündeydi.
Göz önünde.
E, tabii şöyle bir şey var Maestro ile alakalı. Michu muydu o giden Fransız bir topçu vardı.
Aynen. Müthiş.
Birlikte oynuyorlardı.
Hı hı.
Yani Michu ile birlikte oynadığı gibi hiçbir zaman oynamadı. Tabii Adana Demir'in içine girdiği mali krizden sonra oyuncuların gitmesi vesaire gibi durumlar da etkiliyor. Ee, hangi oyuncularla oynadığını az çok hatırlıyoruz.
Evet.
Ee, ya bilmiyorum, Maestro Süper Lig'de kalması gerekiyordu. Nitekim de kaldı.
Kaldı.
Avantajı da şu, e, her şeyden önce o artı ikilik kurala uyan bir oyuncu. Yani yirmi üç yaşından ufak olduğu için o on iki artı ikinin ikilik kısmına uyan oyunculardan bir tanesi. Ama Ogundu da öyle ama zaten şunu biliyoruz.
Ogundu da öyle değil mi sanki?
Muhtemelen Alanyaspor'un, e, geriye kalan transferleri de bu düzende devam edecek gibi. Sonuçta böyle başladı. Muhtemelen böyle devam eder. Araya belki bir iki tane tecrübeli oyuncu sıkıştırabilirler.
Evet.
Onun haricinde genelde bu düzende ilerleyecek gibi duruyor.
Yani öyle. Umarım da yani bu gençlik aşısı da başarılı olur Alanyaspor için.
Yani küme düşmezse, e, ekonomi, yani belki bilmiyoruz tabii bu tamamıyla bir proje mi yoksa mali açıdan kendini zorlamamak mı, beklenti nedir bilmiyoruz veya, e, istek nedir bilmiyoruz.
Evet.
Ama şu ana kadar gördüğümüz şey en azından bir proje gibi duruyor. Çünkü gerek P T T birinci Lig'den gerek Süper Lig'den oyuncuları alıyor Alanyaspor.
Ya öyle bir de şimdi mesela C'ye göre olsa Maestro'yu ciddi bir rakama satmaya çalışıyordu Adana Demirspor. Henüz şu an belli değil ne kadara gittiği de.
Evet.
iki milyonlar üç milyon eurolar bahsediliyordu.
Bence bütçeden değildir. Bir proje gibi görünüyor şimdilik.
Olabilir. Yani proje olarak biz de öyle düşünelim, öyle yorumlayalım.
Evet.
E Maestro ne katar? Orta sahada o dinamizmi katar. Bunu gördük zaten. Savunma anlamında da iyi. Hücum anlamında çok iyi olmasa da e, sahanın aslında rakip sahanın orta alanından kendi yarı sahanın ceza sahası kadar olan kısmını, yani işte bu ne kadara tekabül ediyor?
Evet.
Ortalama altmış metreye falan tekabül ediyor. O alanı etkili oynayabilen bir oyuncu. Çok fazla hücum katkısı beklemek hata olur Maestro'dan. E, dinamik bir oyuncu. E, belki bu sezon etrafındaki oyuncularla oyununu daha da geliştirebilir. Gelişime açık bir oyuncu.
Evet.
Yani doğru bir yatırım. Yani e, hem ligi bilen hem geçen sezon zaten ne verdiği ortada olan gayet makul bir transfer bence.
Yani Adana Demirspor'dan alabileceği en iyi oyuncu aldı. Düşen takımlardan.
Aynen öyle.
Ve diğer transferlere geçelim istiyorsan. Yani şimdi Bedirhan Özyurt ve e, Efe Sarıkaya'yı aldı.
Olur. Hı hı.
Biri yirmi iki yaşında, biri on dokuz yaşında. Onlar da genç oyuncu. Bedirhan Özyurt iki üç senedir kiralıktı zaten Başakşehir'den Kırklarelispor'da. Orada da direkt oynayan oyuncuydu. Yusuf Sarıkaya'yı ben hiç izlemedim. Ama izleyenlerden duydum. Belki de diyorlar Alanyaspor'un en iyi transferi diyorlar.
Hı hı.
Altay'da oynamış. Geçen sene Altay'dan aldılar.
Hı hı.
Defans oyuncusu. Bakalım yani.
Bu çok özür dilerim. Efe Sarıkaya'nın kardeşi mi?
Yani
Altay'da çünkü Efe de Altay çıkışlı.
bu da ama Efe Sarıkaya zaten. Yunus Efe Sarıkaya ama bilmiyorum.
Ee, dur bir dakika ya. Aynı oyuncudan mı bahsediyoruz acaba?
Olabilir.
Muhtemelen bu arada aynı oyuncudan bahsediyoruz. Efe Sarıkaya.
Evet evet. Sen daha
Tamam, Efe Sarıkaya. O o ya stoper bu çocuk. Biliyorum bu çocuğu.
evet işte evet.
Tamam.
Sen daha iyi bilirsin İzmir futboluna hakim olduğundan dolayı.
Ama bir şey diyeceğim. Bu Yunus Efe, diğeri Efe Sarıkaya. Benim dediğim benim dediğim Grenoble'ye transfer olan Efe Sarıkaya. Bu Yunus Efe Sarıkaya. Bu da İzmir'den. Bu da Altay'dan çıkma.
He, anladım. O, o da on dokuz yaşında. Senin dediğinde.
Evet. Benim dediğim diğer çocuk ya şey Grenoble'ye giden çocuk Efe Sarıkaya.
Acaba amcaoğulları falan mı? İkisi de on dokuz yaşında.
Olabilir. Biri Yunus Efe, biri Efe. İkisi de Altay'dan çıkma.
Allah, hayırlı olsun. Yani çok da bilmediğimiz oyuncular bunlar. Alt liglerde oynadığı için izleyemediğimiz oyuncular. Ama denilene göre Yunus Efe Sarıkaya çok iyi bir oyuncuymuş. Yorumlara göre.
İyi oyuncu. Yani Efe kadar, diğer Efe kadar bile olsa, onun yüzde yetmiş beşi olsa bence çok büyük katkı sağlar.
Uchenna Ogundu'ya geçelim. Ya
Uchenna Ogundu.
Fenerbahçe ile bile yazıldı değil mi bir ara?
Evet, Fener'le adı yazıldı.
Hatırlıyorsan.
Ya menajeri çok iyi çalışıyor ya da e,
Ya da gerçekten çok iyi oyuncu.
ya şöyle, işin aslı ben e, bu yayıncı kanallar bütün maçları vermeye başladı ya son dört hafta falan.
Evet.
Ondan bir iki hafta önce, yani son altı haftayı falan izleyebildim P T T birinci Lig'de. Benim gördüğüm kadarıyla inanılmaz derecede etkili, hızlı, hava topu da olan, yerden de çok etkili. E, Emenike'nin biraz daha gol atmamış versiyonu. Emenike biliyorsun birinci Ligi estirmişti yani birinci Lig'de Karabükspor formasıyla.
Evet.
E, Ogundu da onun daha az gol atanı ama etki olarak tabii takımın da bunda etkisi var. Takım kalitesinin etkisi var. En az onun kadar etki eden bir oyuncuydu. Evet, biz e, yabancı forvetler, özellikle siyahi hızlı forvetlerin birinci ligde çok etkili olduğunu biliyoruz kanat oyuncularıyla birlikte. Ama Ogundu yani iyi, iyi oyuncuydu.
Evet.
Birinci ligde izlediğimiz Ogundu iyiydi. Süper Lig'de de muhtemelen benzer katkıyı verecektir. Ve burada on dokuz yaşında işte burada bitiricilik kısmını biraz daha becerebilirse, onu yapabilirse Alanyaspor buradan güzel paralar kazanabilir.
Ki on dokuz yaşında.
Yani İstanbul takımlarına da gidebilir, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Umarım başarılı da olur. İzzet Çelik'e geçecek olursak da İzzet Çelik bu Adana Demirspor'un transfer tahtasının kapalı olmasını çok iyi değerlendiren futbolculardan biri. Kendini de gösterdi. Süper Lig'de kalmayı başardı kalmayı.
Başardı.
Evet.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Tebrik, tebrik edelim İzzet'i.
Yani İzzet.
Gerçekten o da orta sahada Dinamo gibi çalışkan bir isim.
İşte Maestro'yla da oynadılar biliyorsunuz zaten.
Özellikleri var mı? Evet. Maestro ile birlikte oynuyorlardı zaten artık son zamanlarda. Çünkü başka oyuncu yoktu orta sahada. Tebrik ederiz. Yani İzzet'e de başarılar dilerim. Çünkü Adana Demirspor'un altyapısından yetişmiş bir oyuncu. Adanalı. Umarım iyi yerlere de gelir.
Umarız.
Bakalım. Ve İbrahim Kaya. İbrahim Kaya'yı ben açık söyleyeyim hiç izlemedim. Onu da Bandırma Spor'dan almışlar.
Bandırma Spor'dan alındı. Kanat ve forvet pozisyonlarında oynuyor aslında.
Evet.
Geçen sezon çok fazla bir skor katkısı yoktu ama ondan önceki sezon e, Elazığ Spor'da yanlış hatırlamıyorsam veya bir önceki sezon Elazığ Spor'da oynarken bir on on iki gol kadar katkısı var.
Bir alt lig.
Ee, yani Bandırmalıların sevdiği bir topçu yanlış bilmiyorsam. Ee, değer verdiği bir oyuncuydu ki Bandırma biliyorsun finalde kaybetti şeye.
Evet.
Finalde izleme şansı da bulduk İbrahim Kaya'yı. Ee, etkili bir oyuncu. Yani ilk, ilk on bir olarak olmasa da bence rotasyona girebilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde belki formayı da alabilir. Ama şu an için e, en azından Rotasyon oyuncusu.
Peki Alanyaspor'u genel olarak yani daha transfer dönemi yine başladı ama
Hı hı.
düşme pozisyonunda mı daha çok görürsün yoksa ilk onda mı?
Ya ben e, yani küme düşmenin üzerinde gibi şu an için.
Bunlar herhalde bir Eylül ayında falan değil mi? Tam netlik kazanır bizim şeylerimiz.
Yani şimdi şeyler başladıktan sonra e, hazırlık maçları, diğer transferler. Zaten lig başladıktan sonra da transferler devam ediyor biliyorsun.
Evet.
Ortalama bir yedinci sekizinci hafta, bunlar daha yeni takımlar. Yani ortalama bir yedinci sekizinci hafta falan takımlar aşağı yukarı oturuyor. Oraları iyi atlatan takımlar, bu tarz yeni kurulan işte genç takımlar, ilk altı hafta yedi haftayı atlatan takımlar sonrasında bir şekilde e, rayda devam edebiliyor yani. Ama orayı çok sıkıntılı atlatabilir, atlatırsa toparlaması bazen zor olabiliyor. Yani o ilk, ilk haftalar önemli.
Aynen öyle.
Bir de geri kalan işte transferler kim olacak, o da önemli.
Bir de tabii Pereira'nın da performansı. Teknik direktör.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ağzına sağlık olsun. Şimdilik Alanyaspor'u burada bırakıyoruz ama <clears throat> devam edeceğiz.
Evet, transferler geldikçe devam edeceğiz.
Transferler geldikçe devam edeceğiz. İsterlerse seyircilerimiz Alanyaspor için özel olarak yeni bölümler çekmeye devam ederiz. Alanyaspor o zaman başarılar ligde.
Var.
Herkese de iyi haftalar.
İyi haftalar.